Hayır Anandi. Ağlama. Ağlamanı istemiyorum. Bugün olanlar beni gerçekten çok incitti. Yaşadığım sürece bu acıyı unutmayacağımı biliyorum. Ama ben hiçbir şeyden pişman değilim. Bu sayede birçok insanın gerçek yüzünü gördüm. Hakikatle yüzleştim canım. Babaanne bana hep kızım derdi. Canım kızım, canım kızım der, saçlarımı okşardı benim. Ama bugün onun herkesin önünde benden utandığına şahit oldum. Narayan amca. Hatırla. O benden hep övgüyle bahsederdi değil mi? Çocuklarına ders çalıştırdığım için benimle gurur duyardı. Bugün o da bana olan borcunu ödedi. Beni yerden yere vuranların, bana ahlaksız diyenlerin başında geliyordu. Herkes bir şekilde gerçek yüzünü gösterdi Anandi. Bugün herkes gerçek yüzünü gösterdi. Canım, sen eve git artık. Hı? Onları daha fazla merakta bırakma.
Hayır Puli. Seni bu halde bırakıp eve gidemem ben. Olmaz. Hayır.
Anandi, Puli'yi en iyi sen tanırsın. Her koşulda kendime nasıl baktığımı, ne kadar dayanıklı olduğumu. Çocukluğumuzdan beri yaşadığımız bir şey bu.
Lütfen affet beni Puli. Seni korumayı başaramadım. Sen hep can yoldaşım oldun benim ama ben senin için hiçbir şey yapamadım. Affet beni.
Hayır Anandi. Sen yapılabilecek her şeyi yaptın. Hem bugün beni korumuş olsam bile ne değişecekti ki Anandi?
Ben her gün yeni bir ceza çekiyorum. Çünkü ben bir dulum. Dulların bu toplumda yeri yoktur. İsteyen istediğini söyler, kara çalar. Bizimle istediği gibi oynar. Ama olsun. Önemli değil. Ben buna alıştım artık. Alışmak zorundaydım. Beni merak etme, olur mu? Kendime iyi bakacağım. Hı? Yanlış bir şey yapmayacağım. Ben o kadar zayıf biri değilim Anandi. Ben hep böyle şeylerle savaştım. Kimse benim mücadeleci ruhumu kıramadı. Bugün olanlar beni çok üzmüş olsa da merak etme. Mücadeleden vazgeçmeyeceğim. Senin de her zaman benim yanımda olacağını biliyorum arkadaşım. Değil mi Anandi?
Ben gidiyorum. Ama kendine çok iyi bakacaksın, tamam mı?
पग पग क्यों मारी होवे परीक्षा, पग पग क्यों मारी होवे परीक्षा। दोष कई है मारो, दोष कई है मारो, जन्मी बण स्त्री जा, जन्मी मैं स्त्री जात। पग पग क्यों मारी होवे परी।
Sumitra, ne bekliyorsun ha? Git de bir çay koy hemen. Yiyecek bir şeyler hazırla. Çabuk ol. Kızımız bugün büyük bir savaş verdi. Yorgun düşmüştür. Karnı da acıkmıştır yavrucağın. O kadar bağırıp çağırdın. Kendince herkese akıl vermeye çalıştın. Dilini mi yuttun ha? Git hadi bir şeyler ye de gücünü topla hemen. Doğru düşünüyorum değil mi? Git hadi. Hadi hadi bir şeyler ye, gücünü topla. Yarın verecek başka savaşların vardır veya akıl vereceğin insanlar.
Tavus kuşu tüyünü hep kitabının arasına koy. Uğur getirir. O zaman hep iyi notlar alırsın. Birlikte çalıştığımız zamanları hatırla. Benim tüyüm hep kitabımın arasındaydı. Bu yüzden hep yüksek notlar alırdım. Ama sen yine de o tüye fazla güvenme. Unutma ki hep çok çalışmak zorundasın. Alo.
Yoksa senin de mi gazetelerde boy göstermen lazım? Telefonu hep çok geç açıyorsun. Hemen açtığına hiç şahit olmadım. Kazayla bile ilk çalışta açtığın görülmedi. Gerçekten tebrik ederim. Ya beni hiç aramıyorsun ya da ben aradığım zaman hemen tavır yapıyorsun.
Ben Puli'ye gitmiştim.
Puli, Puli de miydin? Anlat, ne yaptınız?
Şey, pek bir şey yapmadık. Bütün gün Puli'deydim ve o yüzden seni aramaya zamanım olmadı.
Aa, ne güzel. Arkadaşın için kocanı ihmal ediyorsun. Sahi, Puli nasıl? Derslerine çalışıyor mu yoksa yine aklı havalarda mı?
O iyi. Dersleri de.
Gelecek sefer beni oradan ara mutlaka. Puli'yi kızdırmayalı uzun zaman oldu.
Ararım.
Tamam. Sen uyu artık. Yorgunsundur. Ben de çalışıyorum. Yarın konuşuruz.
Nerede bu kız? Neden hala ortada yok?
Şimdi gelir anne.
Beni mi çağırdın babaanne?
Evet, Sarpanc'ın sana söyleyecekleri var. Arkadaşın olacak kız, yaptıklarıyla ailesinin şerefini iki paralık etti. İnsan içine çıkacak yüzleri kalmadı. Köyde kimsenin yüzüne bakacak hal bırakmadı.
Bunda Anandi'nin ne suçu var ki anne? Ayrıca kimsenin ağzı torba değil ki büzelim. Biz ne dersek diyelim asla susmayacaklar. Bize ne onların densizliğinden?
Örf ve adetler diye bir şey var Bayron. Senin kafana uymuyor olması adetlerin yanlış olduğu anlamına gelmez. Biz de bu toplumda yaşadığımıza göre cemiyetin kurallarına uymaya mecburuz. Haliyle gelinlerim de uymak zorunda. Beni çok iyi dinle kızım. Dün deliler gibi savunduğun o kız var ya, kocanın adı da bir kere onunla anılmıştı. Dedikodu kazanı kaynadı bir kere. Bunun ucu bize dokunacak olursa bedelini çok ağır ödersin.
Hayır babaanne. Bunların hepsi yalan.
Ben Jagu'nun sözüne inanıyorum. Puli'nin sözüne de inanıyorum. O Jagu'ya asla o gözle bakmaz.
Ne fark eder? Köylüler buna inanıyor ama. O kızın nasıl biri olduğu ortada. Ben bu işin ucu evime bulaşsın istemiyorum. Ayağını denk al.
Hanımefendi, eviniz söz konusu olduğu zaman siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Ben müsaadenizi rica edeyim. İyi günler dilerim.
Torunumun adı bu işe karışsın istemiyorum. Buna izin veremem. Seni uyarıyorum. Bugünden itibaren o kız eşiğimden içeri adım atmaya kalkmayacak. Sen de onunla bütün ilişkini sonlandıracaksın. Anladın değil mi? Bundan sonra Puli'yi bir daha görmeyeceksin.
Anne ne diyorsun sen? Bugün olanlar yüzünden zavallı kız perişan oldu. Neredeyse hiç kimse onu savunmadı. Ve sen onun tek desteğini elinden almak istiyorsun. Puli ve Anandi çocukluklarından beri arkadaş anne. Puli'nin bugün birine ihtiyacı varsa bu Anandi'den başka kimse olamaz. Anandi onun yanında olmayıp kimin yanında olacak anne?
Byron. Benimle ilgisi yok. Bu benim değil. Köy heyetinin kararı. O kızın kimseyle görüşmemesi onların aldığı bir karar. Üzüntüsünü dağıtmak istiyorsa bunun yolları var. Köyü terk etsin, başka yerde yaşasın. Ya da hiç böyle bir şeye yeltenmeyecek, o aptal mektupları yazmayacaktı. O kızın saçmalıkları yüzünden Jagu'nun da başı yanıyordu. Sen Jagu'yu hiç düşünmüyor olabilirsin. Ama ben torunumun adına leke sürdürmem, o kadar.
İnsanlar birine parmak sallayacaksa bunu yaparlar anne. Dedikodu denen şey her zaman var. Bundan korkarak yaşayamayız ki. Jagu ile Puli hakkında söylentiler bizi de üzdü anne. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyor. Biz bugün onlara destek olmak zorundayız. Sen Puli'nin çocukluğunu bilirsin anne. O hiçbir zaman...
Evet, çocukluğundan beri üstünde çok emeğin vardır ama o ne yaptı?
Bunu bize başımıza eğdirerek ödedi. Bugün biz de rezil olduk. Niçin anlamıyorsun bunu? Karara bir itirazın varsa bunu git ihtiyar heyetine yap, bana değil. Benim evimin onurunu, saygınlığını korumakla yükümlüyüm, o kadar. Madem heyet böyle uygun görmüş, öyle olacak. Bu karar benim nazarımda geçerlidir. Başka söze gerek yok.
Babaanne, sen bizim büyüğümüzsün. Senin kararlarına saygı göstermek ve uymak bizim görevimizdir. Puli'yi bir daha görmeyeceğim. Sen tekrar izin verene kadar onunla bir daha konuşmayacağım. Ama şunu unutma babaanne. Değil köylüler bütün dünya ne derse desin. Puli asla öyle bir şey yapmaz. Benim bundan hiç şüphem yok. Kendimden ne kadar eminsem Puli'den de o kadar eminim. Ben onun masum olduğuna bütün kalbimle inanıyorum babaanne. Başkaları ne derse desin, Puli'yi iyi tanırım ben. O gerçekten masumdur, bunu biliyorum. Ona inanıyorum.
Kesariya Balamo Avo.